Ramazan, Ramazan, ezberi bozan, sabrı.
Bu aya hürmet gerek, nimete şükür gerek. Mübarek Ramazan'da fitreyi vermek gerek. Diyerek Ramazan'ın olmazsa olmazı fitre. Evet, Ramazan gelmeden hoş bir rüzgar eser önce. Kokusunu getirir. Herkesin yüzünde tatlı bir gülümseme. Dalga dalga yayılan bu koku bütün sokaklara yayılır. Camilere, evlere sızıverir. Değdiği, dokunduğu her şeyi şenlendirir. Ramazan'ın tatlı esintisi ihtiyaç sahibi insanları istemenin yükünden kurtarır. Artık bizim onları hatırlamamızı beklemez. Büyük küçük herkese seslenir Ramazan. İhtiyacı olanı arayın, bulun, cebinizdekini paylaşın. Bunu Allah istiyor. İşte Ramazan ayından ve bereketinden faydalanmanın teşekkürü olarak Ramazan ayı boyunca bayram namazından önce verilmesi gereken sadakaya fitre denir. Fitre Ramazan ayında verilen bir sadakadır. Fitre ne kadar verilir? Bir insanın bir günlük yiyeceği kadar. Peki fitreyi kim verir? Paylaşacak ekmeği olan herkes. Fitre nelerden verilir? Kendi yediğimiz içtiğimiz şeylerden ya da onları satın alabilecek parayı veririz. Fitre kimlere verilir? Akrabalarımızdan, komşularımızdan fitreye ihtiyacı olan herkese. Yalnız annemize, babamıza, ninemize, dedemize, eşimize, çocuğumuza, torunumuza fitre veremeyiz. Çünkü onlara bakmak zaten bizim görevimiz. Bu konuda Peygamber Efendimiz ne buyurmuş biliyor musunuz? Fitre zenginleriniz için bir temizlenmedir. Fakirleriniz de verirse Allah da onlara daha fazla verir buyurmuş. Fitre verince neler olur neler. Öncelikle Allah'ın hoşuna gidecek bir iş yapmış oluruz. Daha güzel ne olabilir? Sonra zengin ya da fakir olalım, kardeş olduğumuzu hatırlarız. Dostluklarımız da pekişir. Bayram fitreyle her eve girer, her sofraya oturur, bayram bayram gibi olur. Şimdi de fitreyle ilgili Ruhi'nin başından geçen ufacık bir hikaye var. Ona da kulak verelim mi? Bir Ramazan günü babası Ruhi'nin yanına geldi. Ailemizin fitresi hazır, burada, dedi. Ruhi, aa, fitreyi bütün ailemiz adına mı veriyorsun baba? Deyince, evet Ruhicim dedi babası. Fitre ailedeki bütün bireyler için verilir.
Oo dedi Ruhi, bizim balık hımhım yaşadı o zaman. Balık hımhım mı? Anlamadım yavrum. Hımhım diyorum baba. Küçücük bir akvaryumun içinde ama sevap kazanmaktan geri kalmıyor. Nasıl dedi babası, anlamadım. Hani bütün ailemiz için fitre vereceğim dedin ya baba. Hımhım da bizim aileden işte. Şey yavrum dedi babası Ruhi. Yoksa sen hımhımı bizim aileden saymıyor musun baba dedi Ruhi. O zaman ben de harçlığımı biriktirir hımhımın fitresini veririm. Deyince babası gülmeye başladı. Ruhi üzüldü. Bunun nesi komik baba? Göreceksin, harçlığımı biriktirip balığımın fitresini vereceğim. Dur oğlum, önce bir dinle dedi babası. Hayvanlar için fitre verilmez. Aa, bilmiyordum dedi Ruhi. Neyse, o zaman daha iyi. Harçlığım bana kaldı desene. Deyince babası şöyle cevap verdi. Düşündüm de madem harçlığını biriktiriyorsun, istersen kendi fitreni kendin verebilirsin. Deyince Ruhi'nin aklında çok güzel bir fikir belirdi. Anneannesinin ona aldığı oyuncak Ramazan davulunu boynuna astı ve başladı davuluna vurmaya. Duyduk duymadık demeyin. Kendi fitrenizi kendiniz verin. Unutmayın, son ödeme zamanı bayram namazı. Onun bu manisi bütün ailede tatlı bir tebessüme neden oldu. Ve masalımız da burada bitti. Ne dersiniz çocuklar? Biz de gerçekten Ruhi'nin yaptığı gibi fitremizi bu sene kendimiz verelim mi? Biz büyüyünceye kadar bu işi zaten ailelerimiz bizim için yapıyor. Ama çocuklar da fitre verir. Dediğim gibi hadi bu yıl bir değişiklik yapın. Şimdiden paranızı biriktirin. Kendi fitrenizi kendiniz verin. Ama Ruhi'nin dediği gibi unutmayın. Son ödeme zamanı bayram namazı diyerek başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.